Bizi kurumsal olarak aşağılamaya çalışırsan, alimallah o karar yanlış bile olsa ölümüne kadar ben o kararı savunurum.
Bu sözler çok tartışılacak. Geçtiğimiz hafta Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği tarafından yapılan ve Diyalog gazetesinin manşetten aktardığı Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında hükümetler arası imzalanan anlaşmaya göre su tartışmaları anlamsız. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin parti meclisinin konusu değil, Bakanlar Kurulu'nun bir konusudur açıklamasına eski Başbakan ve CTP Milletvekili Ferdi Sabit Soyer tepki gösterdi. Soyer'in açıklamaları adeta meydan okuma şeklindeydi.
Eğer partimin bir organı, parti meclisi bir karar verdiyse, bu kararı bana gece gündüz yanlışlığını söylersen ve bizi kurumsal olarak aşağılamaya çalışırsan, alimallah o karar yanlış bile olsa ölümüne kadar ben o kararı savunurum. Ölümüne kadar.
Yanlış bile olsa.
Yanlış bile olsa. Çünkü senin bu partinin dinamiğine ve başka bir partinin ya da başka bir sivil toplum örgütünün dinamiğine devlet gücüyle ya da siyasi ve ulusal bir güçle onu hiçleştirme hakkın yoktur.
Soyer, Cumhuriyetçi Türk Partisi Parti Meclisi'nin ülkeyi yönetmek gibi bir iddiası olmadığını da ifade ederek konu hükümetin konusudur dedi.
Bu parti meclisi ben ülkeyi yöneteceğim diye bir iddia sahibi değil. Bunun kararını verecek olan hükümettir. Bununla ilgili bir müdahalesi yok ki. Ama düşünme hakkını dahi sen insanların elinden alacak mısın? Peki o zaman sorarım ben, katılımcılık, şeffaflık. Yeni partiler de kurdular. Onların da açıklamalarını okudum. Şeffaflık ya da katılımcılık konusunda çok büyük ahkam kesilen bu memlekette bununla ilgili bu hadise nasıl bu temelde ele alınmaz? Ben bunu merak ediyorum doğrusu. Yani bir usta bir memleket olacak her bir parti. Bu memlekette her hükümet bir usta bir memleket olacak. Bunun bu ülkenin siyasetine neler getirdiğini hep birlikte yaşadık. Kurulların olmadığı bir aşama. Bizim en mühim eksiğimiz zaten buradadır. Kurullar ve kurumlar. Kurullarda tartışma ve kurumsallaşma. Kıbrıs Türk halkında büyük ölçüde darbelenen nokta burasıdır. Kurullarla, yani farklı eğilimi olan her insanın ve kesimin içinde yer aldığı kurullarda özgür Sınırsız tartışmayla ulaşılacak ortak akıl ve bunu yaşama geçirmek için kurumsal varlıklar ve kurumsal disiplinler, kurumsal yapılar, kurumsal uygulamalar. Bu bakımdan herkesin kendi aklına gelen doğruyu, herkesin kendinin en doğru bildiğini yapma pervasızlığına ulaşmayacağı bir yapı. Bizim temel olarak esas sıkıntımız buradadır. Kurullar ve kurumsallaşmalar.